Merhaba. Bugün kitabın ortasında klasik sunumumuzun dışına çıkacağız. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi yılında Bakanlar Kurulu kararı ile Dersim'de başlatılan tedip nedeniyle ve ardından tenkil olarak bin dokuz yüz otuz sekiz yılına uzanan ve insanlığın bittiği, acımasızca bir imha politikasının uygulandığı o tarih nedeniyle Dersim'e dair kitapları konuşmak istiyorum. Dersim'de neler oldu diye bir soru ile başlanırsa sanırız bu e, yanlış olmayacak. Dünyanın bu denli güzelliklere sahip, Tanrı'nın adeta bir cennet bahçesi olarak yarattığı Dersim'de neler oldu ki Dersimliler kırıldı, yerlerinden, yurtlarından edildi, sürgüne gönderildi?